Evet, biz de hem Türkiye ekonomisini hem de gayrimenkul sektörünü, perakende sektörünü konuşacağız. Artaş Holding Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Çetinsaya bizimle olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özlem Hanım.
Şimdi oldukça aslında az önce Şimşek'in sözlerini dinledik. Biraz faiz açısından, enflasyon açısından onu da az sonra soracağım ama zor bir yıldı 2025 yılı ve 10 ayı geride bıraktık. 11. aydayız. Nasıl gördünüz?
Evet.
10 ayı nasıl değerlendirirsiniz? Hem gayrimenkul sektörü için. Önce oradan başlayalım dilerseniz gayrimenkul sektörü için.
Efendim, gayrimenkul sektörüne baktığımız zaman 2025 yılının çok iyi geçti, çok daire sattık veya çok ticaret yaptık dememiz biraz zor. Nedeni enflasyonun yüksek olması, konuta banka kredilerinin verilmemesi. Çünkü konut alıcılarında banka kredisi olmadığı için. Konutun kredilerinde çok cüzi rakamlar ve hiç evi olmayanlar gibi bazı kıstaslar var. Ama önümüzdeki yılbaşı ve 2026'da bunun serbest olacağı söyleniyor. Onu bekliyoruz.
Ama buna rağmen yine de fena satılmadı.
Evet.
Onu neye bağlıyorsunuz?
Tabii şimdi açıklanan Özlem Hanım, açıklanan satışlar biliyorsunuz ikinci el satışlar. Birinci el satışlar bu satışların içerisinde çok az. Yani %15, %20'yi geçmez. Yeni konut imalatları şu anda bu fiyatlarla satılma imkanı çok az. Ama biz devam ediyoruz ve önümüzdeki günlerde de konut yapımına devam edeceğiz. Bu işi bizim işimiz, mesleğimiz bu. Bunu devam edip devamlı yerine konut koymak zorundayız. Bizim rafımız boş kalmamalı.
Peki enflasyonun gidişatı konusunda ne düşünüyorsunuz?
Efendim, enflasyon baktığımızda Sayın Bakanımızın da ifade ettiği gibi ümitliyiz.
%32'ler seviyesine geldi.
Çok iyi, emin adımlarla yürüyen bir enflasyonla mücadele var. Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu konuda zaten her toplantısında söylediği enflasyonla da mücadelemizi yapacağız. Çünkü yapmak zorundayız. Ülkemizin çıkarı yüksek bir enflasyonla dar gelirli vatandaşları ne maaş verirseniz verin, verdiğinizi geri alırsınız. Onun için biz bu enflasyonu düşürmeleri gerekir. Düşürmek zorundayız. O bakımdan hükümetimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın, bakanımızın da bu konuda çok gayretleri var. Çünkü biz geçmişte %10'un altında enflasyonu yaşadığımız için insanların ticari hayatlarında, ticaretinde çok büyük ivme kazandırdı. Her konuda. Ama enflasyon yükseldiği zaman alım gücü düşüyor. Onun için ülkemizde bugün 2026-27 senesinin itibariyle Bu faizin düşeceği, bu enflasyonun düşeceği kanaatindeyiz.
Peki şimdi bir yandan da aslında faiz oranlarının direkt en çok etkilediği sektörlerden birisi gayrimenkul.
Tabii.
Bu yılda sizin dediğiniz gibi oldukça etkilendi.
Tabii.
Önümüzdeki yıl daha rahat olur muyuz? Ne dersiniz?
Tabii, tabii, tabii. Biz 2026'yı daha ümitliyiz. Ümitle başladık. Ona göre de şu anda biz 4 tane projeye yeni başlandı ve 2025'in sonu ve 2026'nın başında satışa çıkıyoruz.
4 proje nerede?
Tabii. Ümraniye, Bahçeşehir, diğerleri, Bağcılar, efendim Şişli bölgelerimizde yeni projelerimiz başlıyoruz, satışa çıkacağız.
Kaç konut olacak?
Yaklaşık 2500 konut civarında.
Ve önümüzdeki günlerde başlıyor musunuz?
Tabii, tabii, tabii başladık inşaatına ama önümüzdeki 12.
Başladınız mı?
ayın 10'unda lansmanları var.
Hı hı.
Ondan sonra 2026 başında başlamış oluyoruz ve satışa da çıkacağız.
Yatırım büyüklükleri ne olacak?
Efendim yatırım büyüklüklerine baktığınız zaman bir maliyet hesabını biz devamlı çıkartıyoruz. Ama yaklaşık bunların toplam bir 4 projenin maliyeti 500 milyon dolar civarında yatırım yapacağız.
Hı hı.
Bunu da 18 ay içinde bitireceğiz. Çünkü bizim inşaata başladığımız zaman kaç adet olursa olsun bizim bitme süremiz 18 ay. Çünkü inşaat uzadığı zaman hem maliyetin artıyor hem vatandaşı bir an önce sattığın vatandaşı ev sahibi yapamıyorsun. Onun için süre uzamamalı. 18 ayı dışına ben çıkmıyorum.
Peki 2025 yılı genel olarak nasıl geçti Artaş için?
Efendim 2025 yılında evet yaklaşık bizde 2025'e girdiğimizde 1100 konutumuz vardı. Şu anda onlar 400'e düştü. Bitmiş konutlar 400'e düştü. Önümüzdeki aylar içinde onları da eritmeye çalışıyoruz.
Peki talep var mı Süleyman Bey?
Efendim talep şöyle var. Ekonomik imkanı olan, eski evi olan, yeni eve geçmek isteyen müşterilerimiz var. Yabancı satışlar bir miktar, eskisi gibi değil ama yabancı satışlarda bir miktar var.
Yabancı satışlarda bayağı bir gerileme oldu ama, değil mi?
Evet, yabancı satışlarda biliyorsunuz bizim daha önceki senelerde yıllık 5 milyar dolar falandı. Ama şu anda o konuda geriledik. Ama bundan sonra ülkemizde daha da yabancıya satışı artıracağız.
Ama bu arada özellikle sizin alışveriş merkezinizde çok da ciddi yabancı görüyoruz mesela.
Evet efendim şu anda evet.
Yani geleni çok ama konut anlamında biraz daha.
Şöyle turizmde 2022 yılını pandemiden sonra çok iyi yaşadık. 2022'de turizm sayısı da dolu geçti ve otellerimizin karlılık oranları yüksekti. Ama Otellerde biliyorsunuz dolara olan baskıdan dolayı, enflasyonun yüksekliğinden dolayı karlılık oranları düştü turizmde. 2025'te turizm nasıl geçti derseniz 2022'ye göre daha gerideyiz. Tabii ki 60 milyon turistin gelmesi, 60 milyar dolar ülkemize para kazandırması güzel bir şey. Tabii çünkü şimdi turizmde biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızın da geçen ifadesinde çeşitlendirildi. Sağlık turizmi var, ne bileyim tarihi turizm yerleri var, özellikleri sadece güneş, sadece kum değil. Ülkemizde çeşitlenmeye başladı. O bakımdan turizmde de iyi bir hamleye geliyoruz diye düşünüyorum ben.
Perakende sektörü nasıl peki?
Efendim perakende sektörüne baktığımız zaman yiyecek içecekte çok bir değişiklik yok. Tekstil ve satışlarında bir miktar 2025'te düşüş var. Ama bu önümüzdeki zamanlar içinde ne olabilir? 2026 nasıl olabilir? Her şey enflasyona bağlı. Vatandaşın eğer şayet ekonomik imkanları, enflasyon yüksekse aldığı imkanları ve bütçesini birinci derecede kullandığı yer yiyecek içecek. Marketlerin satışında cirolarında bir düşüş yok. Neden? Gıda sektörü. Ama tekstil sektörüne geldiğiniz zaman istediğimiz seviyede değil. 2025. 24 daha iyiydi. Evet.
Peki AVM'ye gelen ziyaretçi açısından baktığınız zaman daha mı fazla?
Yok. AVM'lere gelen müşteri sayısında öyle bir düşüş yok. Artık alışveriş merkezleri biliyorsunuz sadece alışveriş olarak düşünmeyelim. Orası bir sosyalleşme alanı haline geldi. İnsanlar geliyor, oturuyor, kafesinde oturuyor, geziyor, vaktini geçiriyor. Artık alışveriş merkezleri ülkemizde bu hale geldi.
Peki şimdi bu yıl 4 projeye başlayacağız dediniz.
Tabii.
Önümüzdeki yıllar için planlarınız neler?
Tabii önümüzdeki 2025'te başladığımız projeyi devam ettireceğiz. Onların satışları, onların inşaatları yapılacak ama yerine gelecek olan ruhsat almayı ve projelendirdiğimiz yeni projelerimiz var. Onu da 2025'te açıklayacağız.
Evet, önümüzdeki 26'da açıklayacaksınız.
26'da açıklayacağız. Evet, 26'da.
Orada da ciddi rakamda bir yeniden yapım olur mu?
Evet, yani bizim şu anda yaptığımız işte yıllık 4000 konut, 3500 konut civarında bir potansiyelimiz var. Biz her yıl 3000 konut, 3500 konut, 4000 konut civarında bir üretim yapıyoruz. Yani nasıl bir tekstil sektöründe ne kadar üretim yapar veya bir fabrika ne kadar üretim yapar, bizim de yaptığımız üretim yaklaşık 3000 ile 4000 arasında değişiyor konut sayısı.
Peki Süleyman Bey, şimdi son günlerde aslında Türkiye yeni bir konut hamlesine başladı.
Evet.
Sosyal konut, 500 bin sosyal konut yapılacak. Bu nasıl bir hareketlilik getirir? Genelde hani devletin içinde olduğu kampanyalar ya da işte bu yatırımlar sektörü çok etkiliyor. Bu nasıl etkiler acaba?
Efendim şöyle, Toplu Konut İdaremiz ve Emlak Konut inşaat sektörümüzün lokomotifi.
Biz bu lokomotifin arkasında gidiyoruz. Çünkü Çevre Şehircilik Bakanlığımızın arazi geliştirmede, plan yapmada büyük yetkileri var. Ve hem toplu konuta hem emlak konuta hem de hasılat paylaşım adı altında sektöre arazi geliştirip ihaleye çıkartıyor. Biz bu lokomotifin arkasındayız. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız 500 bin konut yapacağız dedi. Türkiye genelinde yapılacak konut. Tabii çok güzel. Yani dar gelirli vatandaşı bizim ev sahibi yapmamız gerekir. Toplu konuttan daire alacak, emlak konuttan daire alacak müşteri bizim müşterimizi etkilemez. Yani 500 bin konut devreye girmekle efendim biz satışlarımızda geri kalmayız. Öyle bir endişemiz yok. Benim müşterim başka, toplu konutun müşterisi başka. O bakımdan iyi bir hamle. Devletin bu yaptığı, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın yaptığı bu hamleyi takdir ediyorum. Artı burada 100 bin konut kiraya vereceğiz diyor.
Evet.
Tamam, güzel. Türkiye genelinde 100 bin konut dar gelirli vatandaşa asgari bir bedel, asgari bir kira, vatandaşı ev sahibi yapmak çok güzel bir şey. Bana göre bu fikir geç kalınmış bir fikir. Keşke devletimiz burada 100 bin değil de 500 bin konut piyasada kendi kiraya verdiği konutları olsaydı. Hiç değilse depreme dayanıksız, niteliksiz, vasıfsız binalarda insanlarımız oturmasın. Amacımız bu. Çünkü ülkemizde bir deprem kuşağındayız. Evet. Bugün doğuda da deprem var. Efendim İzmir'de de deprem var. Efendim Karadeniz'de deprem var. İstanbul'da deprem var. Deprem kuşağındayız. Yani toprak yapımızı ve dünyadaki yapımızı kim değiştirecek? Biz buna göre tedbir alarak yönetmelikler yapıldı şimdi. Ona göre. Bu da geç kalınmış bir şey. Keşke 50 yıl önce bu kararlar alınsaydı. Keşke bu 50 yıl önce bu yönetmelik olsaydı. Keşke bu kanunlar çıksaydı da böyle niteliksiz, vasıfsız konutlar yapılmasaydı. Çünkü bunların her biri birer para vererek yapıldı. Gecekondular düşünün. Olacak şey değil. Devlet arazilerine gecekondular yapılmış. Neredeydin sen yapıldığında? Yani bugün 20 yılın ötesinde 1960'ta başlayan, 70'te başlayan, 80'de başlayan böyle bir şey olamaz. Yani o gün bu kanunlar olamaz mıydı? Yapılamaz mıydı? Ama ne yaptı devlet? Hazine arsalarının üstüne oturdu. Aman ben arsa satmıyorum. E satmadığında ne oldu? Ver, piyasaya sür. Sen arazi geliştireceksin, yol yapacaksın ki ben arkasından inşaat yapayım. Vatandaş kalkıp da yolu, elektrik, suyu getiremez. Bu devletin işi. Anlatabildim mi? Bu geç kalınmış bir şey. 100 bin konut kiraya verilecek. Ha güzel. Ha 100 bin konut yeter mi? Yetmez ama bir başlangıç. Yalnız burada sen 100 bin konut yapacaksın da bunun KDV'si ne olacak?
Kiranın KDV'si ne? Bizde mesela konut kiraya versek bugün %20 kira KDV var. Diyorum ki Sayın Maliye Bakanımıza 49 tane gayrimenkul yatırım ortaklığı var. Bu gayrimenkul yatırım ortaklıklarının 10 tanesi konut üreticisi. KDV'yi kirada %1'e indir. Biz de kendi portföyümüze %1 kiralık konut yapalım. Çünkü bizim GEO'ların portföyünde hepsi ticari gayrimenkuller. Tamam dediler, bakalım dediler, yapacağız dediler ama bekliyoruz daha. Neyi beklediğimizi de anladığımız yok. Olacak, yapacağız. Yap, 10 tane senin gayrimenkul yatırım ortaklığına bir kere güven. Devlet olarak güven. Çünkü biz SPK'ya bağlıyız. En ufak bir hata yapmak hata yapamayız. Yapamayız biz bu hatayı. Onun için burada konutta KDV'nin mutlaka kirada %1 olursa biz portföyümüzde 300 konut, 500 konut yapıp gayrimenkul yatırım ortaklığında kiraya verebiliriz vatandaşa. Vatandaş %20 bireysel vatandaş bana %20 konutta KDV verir mi? Vermez. Onun için şahıslar konutu kiraya veriyor. İş yerlerini şirketler veriyor, şahıslar konutu kiraya veriyor. Neden? KDV'si yok. Biz de diyoruz ki gayrimenkul yatırım ortaklıklarına bir yetki verin. Bir 10 tane gayrimenkul yatırım ortaklığı bu yatırımları yapsın. Sonra ileride gerekirse şirketlere yayabilirsin. Çünkü devlet artık mali her şeyi kontrol edebiliyor. Yani bu yapay zeka da çıktıktan sonra senin artık usulsüz, kanunsuz, vergisiz bir şey yapma imkanın kalmayacak. Kalmamalı da. Biz her şeyi resmi yapıyoruz. Her şeyin de vergisini veriyor. Vereceksin. Devlet vergisiz olmaz. İslam Hanım, var mı böyle bir şey? Burası ağaç gölgesi değil.
Böylece da.
Kazanıyorsan vereceksin diyor. Kazanmıyorsan tamam. Zarar gösteriyorsan verme. Ama kazancın varsa ver. Onun için lütfen bu devletin 100 bin konutu kiraya vermesine katılıyorum. 500 bin değil 1 milyon da konut yapsın. Çünkü bugün Güneydoğu'da 11 vilayette olan bu depremde 500 bin konut yapıyoruz. Ülkemizde bunu yapabilecek kapasite var. Mühendis var, işçi var, adam var. Evet, biraz pahalandı. Pahalandı ama ne yapalım? Bu bakımdan iyi yoldayız. İnşallah iyi olacak. Ama bunun için de bir zaman gerekiyor.
Peki özellikle kentsel dönüşüm noktasında nasıl değerlendiriyorsunuz gelinen durumu?
Yok.
Deprem kuşağındayız dediniz.
Efendim Özlem Hanım, kentsel dönüşümde iyi değiliz.
Neden iyi değiliz? Devlet burada kentsel dönüşüm kanunla ilgili her şeyi yaptı. %51'e düşürdü, tebligat kanunu değiştirdi. Efendim 60 günde çıkaramazsan ben gelir kaymakamlık kanalında çıkarırım dedi. Hiçbir eksik kalmadı kentsel dönüşümde. Ama maalesef bizim insanımız 50 yıllık, 60 yıllık binada oturuyor. Efendim bana müteahhit bunu versin, bana müteahhit şunu çeksin. Efendim emsal 0,81 emsalli yerde 3 emsal istiyor. Ya bu emsal bakkalda mı satılıyor? Nedir yani bu böyle bir şey? Ha dersin ki ya ben kentsel dönüşümde şu metrekaredeyim, 100 metrekaredeyim, bana 100 metrekare daire ver kardeşim. Mantığı bu. 100 metrekare, 100 metrekare nitelikli sağlam bir eve sahip olayım. Tamam. Hayır, 2 daire olsun. 100 metrekare 150 olsun. Müteahhit ne yapacak? Müteahhit ne yapabilir? Devletin verdiği 750 bin lira ve 1,5 milyon para veriyor. Bununla ilgili bazı şeyler ufak tefek mahalle aralarında bu hadiseler yapılabiliyor. Yani 1,5 milyonu alıyor, 10 daireli yerde yerinde dönüşüm olabilir. Yerinde dönüşüme ben çok sıcak bakmıyorum. Çünkü yerinde dönüşüm dediğinizde bizim sokaklarımız dar. 7 metrekare. Ya otopark yok. Bu vatandaş arabasını nereye koyacak? Herkesin bir arabası var. Konuttan çok araba satılıyor. Yani insanlar alıyor, alsın. Tabii arabasız insan kalmasın. Doğru. Çünkü yeteri kadar metrolar yapılamadı. Ulaşım yapılamadı. Araçla gidip geliyor. Olabilir. Ama bizim nerede? O bakımdan kentsel dönüşümde iyi bir noktada değiliz. Kim derse desin. İstanbul'da maalesef eski yapılarda iyi noktada değiliz. O bakımdan kentsel dönüşümde vatandaşlarımız biraz daha sağduyulu olmalı ve böyle eskisi anısı yok efendim benim kocamdan kaldı, yok burada eli var, parmağı var, izleri var falan filan, bunları geçin. Bırakın, tabutta yatmayalım. Çoluğunuz çocuğunuz var, torunlarınız var. Bunlara sağlam bir yer bırakalım. Ama 100 metrekare de yeter. Efendim 2+1 bir dairede 2 kişilik, 4 kişilik aile yaşar. Neden biz bu kadar büyük daireler istiyoruz? Niçin? Bugün şeye gittiğinizde Çin veya Hindistan ve o bölgedeki konutlar insanlar ihtiyacı kadar alıyor. Artık kimse evine ev sahibi misafir çağırmıyor. O bakımdan ben kentsel dönüşümde iyi noktada değiliz. Bugün 11 vilayetteki olan deprem ülkemize 100 milyar dolar maliyeti var. Ne olacak? Nasıl enflasyonla mücadele olacak? Tabii ki bu afetler var.
Allah göstermesin, tamam, buna yapıldı, bakıldı, edildi. İstanbul'da bu olursa kim gelip yapacak bunları? O bakımdan kentsel dönüşümde iyi noktada değiliz. Bizim vatandaşlarımıza ne bileyim sağduyu versin. Yani komşular bir araya gelip mutlaka bir çare bulmalı. 3 bina, 4 bina, 5 bina bir ada bir araya gelmeli. Mutlaka belediyeler, ilçe belediyeleri eli taşın altında olmalı. İlçe belediyeler bu eli taşın altına girmiyor. Neden? Çünkü seçmen olarak görüyor. Seçmen olarak görüyor o vatandaşı. Oy vermez diyor ben evini yıkarsam. Ya kardeşim sen ona iyilik yapacaksın. İlk başta belki sana karşı tepki olur ama neticede yeni evine, güzel evine, sağlam evine geldiği zaman sana dua edecek. İlçe belediyeleri ön planda olmalı. Mutlaka ilçe belediyelerine vatandaşlar evin tapusunu vermeli. Müteahhitlere veremeyebilir. Müteahhitlerin çünkü içinde iyi niyetlisi var, art niyetlisi var. Hesabını bilen var, bilmeyen var. Ona ben bir şey demiyorum. Herkes müteahhitini iyi seçsin. Ama mutlaka ilçe belediyesi, kentsel dönüşüm müdürlükleri aktif olmalı.
Peki, son olarak da sorayım. Şimdi geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptınız. Dediniz ki perakende de 30. yılınızı kutladınız. 50. yılımı da gayrimenkul sektöründe kutlayınca, 50 bin konut yapınca işi çocuklarıma devredeceğim dediniz.
Evet.
Son dönemlerde aslında şunu görüyoruz.
Şöyle.
Türkiye'de aile şirketlerinin ömrü çok uzun olmuyor.
Öyle.
Siz daha kurumsal bir yapı niyetinde misiniz?
Maalesef yapı, evet. Şöyle, biz tabii şu ana kadar konut sayısında yaklaşık 45 bine geldik. 2028'de inşallah 50 bine 50. senemizi kutlayacağız. 50. sene 50 bin konutla. Benim 3 tane oğlum var. Yani biz onları küçük yaştan beri yetiştiriyoruz. Onlar işin içinde. Ama bizdeki aileler çocuklarını kendi işin içine sokmuyor. Veya kendisini bir tarafta tutarsa, babasıyla birlikte, işinde birlikte yol yürümezse o çocuklar istenilen seviyeye gelmez, istenilen işe giremeyebilir. Ve bazı gençler tabii babanın işini yapmak istemiyorlar. Ama küçük yaşta alıştırılırsa, küçük yaşta babanın işini benimserse, ne yaparsan yap, ne iş yaparsan yap, bakkallık da yapsan, o çocuk babası bakkaldır ama genç geldiği zaman market açar. Gençlerin ufku geniş. Gençlere imkan sağlamak lazım. Ben o amaçla söyledim.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok güzel bir sohbet oldu. Yine bekleriz. <laughs> Siz hemen bırakmayın. Tabii ki
Efendim, teşekkür ederiz.
siz bıraktıktan sonra da biz sizi yine buraya duayen olarak çağırıp yine sohbet edeceğiz.
Tabii, tabii, tabii efendim. Tabii.
Allah uzun ömürler versin. Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Artaş Holding Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Çetinsaya konuğumuzda efendim. Bir kısa ara verelim, devam edeceğiz.